Selamun Aleyküm. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin seyyidil evvelin ve ahirin. Meded ya Resulallah, meded ya Sadat, ashab Resul, meded ya meşayih destur. Ve la şamla fazla hasan şu Muhammeden fazla. Tarikatun as-suhbe vel hayru fil cemiyye. Hadis-i şerif var. İnna Allah la yanzuru ila surikum, la yanzuru ila amalikum ev kema kal. Allah Azze ve Celle sizin suratınıza, yani yüzünüze, gözünüze bakıp da ona göre sevabınızı vermez. Sizin yaptığınız işlere göre hayır, itaat, Allah Azze ve Celle itaat ettiğinizde ona bakar Allah Azze ve Celle. Şimdiki insanlar da, şimdi daha önce de öyle ama şimdi daha fazla bu suretlerine, yani tiplerine, şekillerine ehemmiyet veriyor. İçlerine hiç ehemmiyet vermiyor. İçleri daha berbat oluyor. Dışları kendi kafalarına göre güzel olduk zannediyorlar. Ama nefisleri için eziyet çekiyorlar. Her türlü sıkıntıya giriyorlar. Onun için bir şey değil. Ama Allah rızası için iki rekat namaz kıl desen onu bile yapmazlar. Çeşitli şeyler yapıyorlar. Yok yemek yemiyorlar, yok bilmem şunu yapıyorlar, bunu koşturuyorlar. Ameliyat yapıyorlar, yüzlerini, gözlerini değiştiriyorlar nefisleri için. O da çürüyecek bir ceset için. Yani ne kadar güzelleştirsen, ne kadar şey yapsan, biraz sonra gene değişiyor, gene bir defa daha yapacaklar. Ondan sonra ikinci, üçüncü, dördüncü derken hayat bitmiş oluyor. Dışarısı gene güzel mi değil mi o da Allah bilir. Kendi kafalarına göre ama içerisini hiç bakmıyorlar içerisine. Dışarısına bakıp dışarıyı zaten sen Sen görmüyorsun dışarını, sen başkası görüyor. Sen gözünü, Allah sana göz vermiş, kulak vermiş, her şey vermiş. Sen dışarıya bakacaksın, onları içeriye bak, sana başkası baksın diye değil Allah Azze ve Celle yarattı. Sen Allah'a şükret. Yaptı ahsenül halikin, en güzel şey yarattı, bize yakışan gibi yarattı. Gözümüz, burnumuz filan hepsi onun istediği gibi olmuş. Onu değiştirmeye, ona ellemeye gerek yok. İçine bak sen. O eziyet yapacağına, onun içine, kalbine, ruhuna, onun binde birini yapsan en yüksek mertebelere yetişirsin. Yani onun için dışarıya ehemmiyet verilmemesi lazım. Dünya için ehemmiyet yok. Çünkü yapılan şeyler Allah rızası için değil. Hiç kimse Allah Azze ve Celle bizi sevsin diye burnumuzu düzeltmeyiz, dudaklarımızı şey gibi şişirtmeyiz, gözümüzü börtlemeyiz. Yani hepsi dünya için, nefis için, insanlar bunu sevsin diye sevmek değil de sen şehvetle bakmak oluyor o vakit. O daha beter oluyor. Allah muhafaza etsin. Bunu insanlar, şeytan her türlü çeşit kandırıyor. Bu dediğimiz gibi ahir zamanında fitneleri çok daha büyüktür. Eskiden bu kadar bir şey yoktu. Şimdi herkes bırakmış içini, dışına bakıyor. Kendini edebine, terbiyene, ahlakına bakacağına öteki türlü dışarıya bakıp millet sana şeyle, şehvetine baksın diye uğraşıyorsun. Allah muhafaza etsin. Allah nefsimize uydurmasın. Allah'ın verdiğine razı olalım inşallah. Ve minallah tevfik. El Fatiha.